Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. TYT Matematik kampı başlatıyoruz. İlk konumuz da temel kavramlar. Tahminimce 5 video sürecek. Daha fazla da olabilir. Ama biz başlayalım şimdiden. Allah ne verdiyse. Hadi bismillah. Rakam. Sayıları ifade etmeye yarayan sembollere rakam denir. Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4 nokta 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 9'a kadar gider. Bir de sayma sayıları vardır arkadaşlar. Sayma. Umarım yazımı anlarsınız arkadaşlar. Sayma sayıları 1, 2, 3, 4 nokta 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 9'a kadar gider arkadaşlar. Bak buna çok dikkat edin. Rakam sıfırdan başlar. Sayma sayılarına 0 dahil değildir. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Doğal sayılar. Doğal sayılar N harfiyle gösterilir. Sıfırdan başlar, artı sonsuza kadar gider. Tam sayılar sıfırdan başlar, artı sonsuza kadar gider. Bir de eksi sıfırdan başlar, eksi sonsuza kadar gider. Pozitif tam sayılar üzerinde artı olur arkadaşlar. Birden başlar, artı sonsuza kadar gider. Sıfır kesinlikle dahil değildir. Negatif tam sayılar üzerinde eksi olur arkadaşlar. Eksi birden başlar, eksi sonsuza kadar gider. Sıfır buna da kesinlikle dahil değildir arkadaşlar. Bunları unutmayın lütfen. Rasyonel sayılar. A ve B birer tam sayı olmak üzere ve B sıfırdan farklı olacak arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. B sıfır olursa tanımsız olur. O da kuralı bozuyor zaten. Tanımsız bir ifadeyi zaten tanımlayamazsın. A ve B birer tam sayı, B sıfırdan farklı olmak üzere AB şeklinde yazılabilen sayılara, bu AB şeklinde değil arkadaşlar. Yazım hatası olmuş. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Q sembolüyle gösterilir. A, B, A, B eleman tam sayılar ve B sıfırdan farklı olacak arkadaşlar. Burada zaten sembolik bir dille tanımlanmış. Sonra irrasyonel sayılar gelir arkadaşlar. Rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayılar denir. Kök dışına çıkamayan sayılar irrasyonel sayılardır. Kök 3, kök 2, kök 5, pi sayısı gibi sayılar. Pi sayısını düzelteyim arkadaşlar. Burada da bir yazım hatası olmuş, kusura bakmayın. Sayılar da irrasyonel sayılardır arkadaşlar. Ondan sonra en geniş tanım kümemiz olan gerçel sayılar kümesi var arkadaşlar. Gerçel sayılar, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar hepsini barındırır arkadaşlar. Datrik diye bir ipucumuz var arkadaşlar. <laughs> Umarım aklınızda kalır. D doğal sayılar. A'yı ben ipucuyu oluşturmak için eklemişim buraya. T tam sayılar, R rasyonel sayılar, I irrasyonel sayılar, G de gerçel sayılar. Gerçel sayılar R yanında bir çizgiyle gösterilir arkadaşlar. Gerçek sayılar, reel sayılar yani. Adı üstünde. Sorulara geçelim arkadaşlar.
Birinci sorumuz. Bismillah. A ve B farklı iki rakam olduğuna göre 4A artı 3B toplamı en çok kaç olabilir arkadaşlar? Bakın temel kavramlarda bu tanımı okumazsanız yapamazsınız arkadaşlar. Bu tanımlara çok dikkat edeceksiniz. Farklı iki rakam olduğuna göre bakın rakam diyor. 4A. Burada 4 büyük olduğundan ben A'ya büyük değer versem büyük olacak arkadaşlar mantık gereği. Ben A'ya 9 veriyorum. Farklı olduğundan ben B'ye 9 veremeyeceğimden B'ye de 8 veriyorum arkadaşlar. 4 çarpı 9 artı 3 çarpı 8 o da eşittir 36 artı 24 o da eşittir 60 arkadaşlar. O da C şıkkında kabak gibi duruyor arkadaşlar. Diğer sorumuz. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere. Bakın arkadaşlar burada da ne demiş? Tanımı muhakkak okumak lazım. Pozitif tam sayılar bakın. Altını da çizebilirsiniz unutmamak için. X de tam sayı olacak. Y de tam sayı olacak. Y'ye ben tam sayı vereceğim. X'in tam sayı olabilmesi için Y'nin 3'ü tam bölmesi lazım arkadaşlar. Lütfen bunu iyi anlayın. Y'nin 3'ü tam bölebilmesi lazım ki burada örneğin veriyorum, burada rasyonel bir sayı çıkarsa X de tam sayı çıkmıyor. Yani kural gereği kuralı bozuyor, yani verilen tanımı bozuyor. O yüzden Y'nin 3'ü tam bölmesi lazım. 3'ü tam bölen sayılar arkadaşlar bunu hemen zaten düşünebilirsiniz. Bir 1 vardır. Y adına konuşuyorum arkadaşlar. Bir de 3 vardır. 3 bölü 3. Y eşittir 1 için arkadaşlar. Sakin sakin rahat rahat ilerleyelim arkadaşlar. X eşittir 10 artı 3 bölü 1 o da eşittir 13 arkadaşlar. Y eşittir 3 için X eşittir 10 artı 3 bölü 3'ten o da eşittir 11 arkadaşlar. Neyi bize soruyor? Olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır arkadaşlar? Biz iki değer bulduk zaten. 13 artı 11'den o da 24 gelir arkadaşlar. O da C şıkkında yatıyor arkadaşlar. Diğer sayfaya geçelim. ABC pozitif tam sayı olmak üzere. Bakın arkadaşlar pozitif tam sayı. Lütfen bu tanımları okuyun. Muhakkak okuyun. C de 7'den büyük olacak arkadaşlar. A artı B eşittir 3C eksi 6 olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaç olabilir? Şimdi burada en az dediği için bakın arkadaşlar en az demiş burada. En az dediği için ben burada C'ye küçük bir değer verdim. 7'den büyük en küçük tam sayı. Bakın bu sözümü iyi anlayın. 7'den büyük en küçük tam sayı nedir? 8'dir arkadaşlar. Yani ben burada C'ye 8 vereceğim. A artı B eşittir 3 çarpı 8 eksi 6. Şunu sileyim arkadaşlar, kusura bakmayın.
A artı B buradan çıktı zaten arkadaşlar. 24 eksi 6'dan A artı B 18 çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çayım geldi. Umarım siz de bir şeyler içerek beni izliyorsunuzdur. Oh, mis gibi. Nerede kalmıştık? A artı B 18 arkadaşlar. Bizden A artı B artı C istiyor. Zaten C'de biz buradan 8 vermiştik arkadaşlar. A artı B artı C o da eşittir. Burayı ben 18 buldum. Artı 8'den 18 artı 8'den buradan da arkadaşlar 26 gelir. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Diğer sorumuz. A ve B tam sayı olmak üzere A eşittir 8B olduğuna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Arkadaşlar matematikte biraz kafanızı kullanmanız lazım. Buradan A artı B istiyor. Zaten burada A'yı direkt 8B olarak vermiş. A artı B, ben A yerine 8B yazsam 8B artı B'den 9B gelir buradan. Şıklardan 1 verirsem 9 geliyor. Şıklardan yok. 2 verirsem 18 geliyor. D şıkkında var. 3 verirsem 24 oluyor. Yani sağlamıyor. 1 sağlamıyor. 2'den 18 geliyor. Sağlıyor. 3 versem 24 geliyor. O da şıklarda yok arkadaşlar. O da sağlamıyor. O yüzden 2 vermemiz lazım. O da 18 geliyor arkadaşlar. D şıkkı. Diğer sayfamıza geçelim. Pardon. Arkadaşlar temel kavramlarda bu iki özelliği çok iyi bilmeniz lazım. Yani muhakkak aklınızda olsun. Toplamları verilen iki doğal sayının çarpımlarının en büyük değeri istendiğinde doğal sayılar birbirine yakın seçilir arkadaşlar. Bakın tekrar okuyorum. Toplamları verilen iki doğal sayının çarpımının en büyük değeri istendiğinde doğal sayılar birbirine yakın seçilir. Yani toplamı verilmişse ve bir çarpımının en büyük değeri isteniyorsa arkadaşlar sayıları birbirine yakın seçeceksin. Örneğin veriyorum 18 için burada farklı demediği için farklı dese farklı değerler veririz. Farklı demediği için ben ikisine de 9 veriyorum. 9. Buradan 9 çarpı 9'dan 81 gelir arkadaşlar. Bakın en yakın verdiğim için değer en büyük oluyor. Mesela örneğin veriyorum en uzak vereyim örneğin. 10 mesela A'ya 17 vereyim. B'ye ben 1 versem toplamları 18 olacak ya. 17 çarpı 1'den 17 geliyor. Yani gittikçe değer küçülüyor arkadaşlar. O yüzden birbirine en yakın iki değeri seçmemiz lazım. Umarım anlamışsınızdır. Yani 81 oluyor.
Burada da bir dipnotumuz var. Çarpımları verilen iki doğal sayının toplamları en büyük değeri istendiğinde, bakın çarpımları verilen iki doğal sayının toplamlarının en büyük değeri istendiğinde sayılar birbirine uzak seçilir. Bu da bir önceki özelliğin tam tersi gibi bir şey arkadaşlar. Çarpımı verilmiş ve toplamlarının en büyük değeri isteniyor. Bunda da birbirine en uzak iki değer seçilir arkadaşlar. Örneğin veriyorum, ispatlayalım. Mesela birbirine en yakın iki değer seçelim mesela. 8'e 4 hemen aklıma geldi benim. 32 ediyor ya. Toplasam 8 artı 4'ten 12 gelir arkadaşlar. Başka ne seçebiliriz? 32'ye 1 seçelim arkadaşlar. Herhalde cevap bu zaten. 32 çarpı 1'den 32 geliyor. 32 artı 1'den 33 geliyor. Bakın arkadaşlar. Birbirine en uzak seçtim. En büyük değer geldi. Birbirine en yakın iki değer seçtim. En küçük değer geldi. Yani burada da en uzak iki değer seçilir arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bu notlar önemliydi. Son iki sorumuz arkadaşlar. X ve birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Bakın farklı ve pozitif tam sayılar ve x artı 24. Bakın farklı olacak, pozitif tam sayılar olacak. X ve y'nin tanımı öyle yapılmış. X artı y de 24'müş. Olduğuna göre x çarpı y çarpımının alabileceği en büyük değer. En büyük ve en küçük değerin farkı kaçtır bakın arkadaşlar. Toplamı veriliş çarpımının en büyük değerini istiyor. X artı y'den. Az önceki birinci dipnotumuzda söylemiştik. Eğer böyle bir şey varsa birbirine en yakın iki değer seçilir. Farklı olduğundan ben direkt zaten 13'e 11 oluyor. Yani birbirine en yakın ve farklı olacak. 12'ye 12 seçemem arkadaşlar. Çünkü burada farklı demiş. Bunu atlatmayın lütfen. Buradan 11 çarpı 13, o da 143 olur arkadaşlar. Şimdi en küçük değeri istendiğinde de birbirine en uzak iki değer verilir. Yani 23'e 1 verilir. 23, 1. Hani toplamları 24 oluyor ya. 23 artı 1'den buradan da 24 olur arkadaşlar. Aynen 24 olur. Bizden neyi istiyor? Farkı kaçtır diyor. Bir yanlışlık mı yaptık burada? 11 çarpı 13 143 24. Ha pardon, burada 23 ile 1'i çarpacağım arkadaşlar. Ben burada toplamışım. Özür dilerim.
23 çarpı 1 o da 23 geliyor arkadaşlar. İkisinin farkını benden soruyor. 143 eksi 23 o da 120 gelir arkadaşlar. O da 5 arkadaşlar. X ve pozitif tam sayılar olmak üzere x çarpı y 48 olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değer toplamı kaçtır? Şurada bir basma hatası mı olmuş acaba ya? Pardon. X ve y pozitif tam sayılar olacak arkadaşlar. X çarpı y 48 olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği en büyük değer ve en küçük değer toplamı kaçtır? Az önceki ikinci dipnotumuzun örneği bu arkadaşlar. X çarpı y 48 arkadaşlar. Birbirine en uzak iki değer seçeceğiz. Direkt zaten yapıyorum hemen, anlamışsınızdır siz. X'e ben 48 verdim. Y ben 1 verdim. Toplamları isteniyor. 48 artı 1'den 49 olur arkadaşlar bu. En küçük iki değer istendiğinde de birbirine en yakın iki değer vermemiz lazım. Benim aklıma direkt 6 çarpı 8 geliyor. Buradan y örneğin veriyorum 6 veriyorum. X'e 8 veriyorum. 6 artı 8'den de 14 gelir arkadaşlar. İkisinin toplamını benden istiyor. 49 artı 49 artı 14 o da eşittir 63 arkadaşlar. O da D şıkkı arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Birinci dersimizin sonuna geldik. İkinci derste görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.